Gizem Özdilli podyumda.
Was that love? And it was a gas. Soon turned out, had a heart of glass. Seemed like the real thing, only to find much mistrust, lost gone behind. Was that love? And it was divine. Soon found out I was losing my mind.
Vallahi hemen hava yakalandı.
Hemen mi?
Tabii. Nereye gidiyorsun?
Ee, Ben bu elbiseyi aslında sorgulatmak istedim. Bunu e, Paris'te Louvre Müzesi'nde ödül töreninde giymiştim.
Hı.
Kendi kitabımın ödülünü alırken.
Hı.
Doğru mu giymişim, giymemiş miyim onu öğreneceğim.
Peki gel bakalım. Döneceğim ben sana dedim, dönemedim. Şimdi geliyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman Berna.
Ee, saçlarını çok beğendim. Ben e, bu kadar görünürde kapalı ama derin yırtmaç çok beğeniyorum ve senin bacaklarına da çok yakıştırdım. Ee, ayakkabılar ve çanta uyumunu da çok beğendim. Tek protestom elbisenin kumaşını olabilir. Daha ağır bir kumaşta daha ağır durabilirdi. <laughs> E, jarse gibi bir evet kumaş gibi geldi.
Ağır mı?
Doğru mu?
Krep yani bu. Krep şarsı. E, el hesabı da <laughs> şu an.
Değil mi? Bir tam anlamıyorum kumaştan ama.
Peki.
Evet. Sevil.
Tam Gizem'in tarzı olmuş.
Ne oldu, küstün mü sen?
Küstün mü bana?
Hayır, seninle alakası yok.
Küsme.
Üstüne alınma, seninle alakası yok.
Kendine mi kızdın?
Evet.
Tercihinden ötürü mü?
Bir daha bu kadar emek harcamayacağım.
Sen bilirsin.
Yani çünkü hani bu kadar diktirme, bu kadar uğraşma. Abiye olmayanlar yüksek puan alırken ben burada
Oo.
sinirim bozuluyor.
Hmm.
Ha.
Bayağı içerledin yani.
Evet.
Hak, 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 hak etmediğini mi düşünüyorsun?
Abiye olmayanların aldığı puan.
İnci. Hayır, yorumlarınızda abiye değil diyorsunuz.
Kim kim senden kim senden yüksek puan aldı?
Daha yüksek puan veriyorsunuz. O yüzden. İnci'ye mesela biraz önce daha yüksek puan verdiniz. Ondan bahsediyorum yani.
Hayatım, sana bugüne kadar verdiğim puanlara bak. Herkesi kendine göre değerlendiriyorum. Senin elbisen o abiye olmayabilir, abiye çabasına girmiş. Senin elbisen abiye olmasına rağmen o kadar kötü ki benim için. Lütfen özen harca, kendine harcıyorsun özeni.
Tamam.
Ben almıyorum o puanı, sen alıyorsun.
Tamam ama e, burada da bir emek var, harcama var ve o beğendiğiniz kürkü diken yer dikti bu elbiseyi de ve
Emek, sana bir şey söyleyeceğim. Emek dediğin şey sırtında taş taşımaktır. Emek dediğin şey parayı verip birine elbise diktirmek değildir.
Emek o kadar kolay konuşulabilir bir şey değil. Ne olur hani emeği o kadar çabuk harcamayalım.
Tam
Artı p- çaba sarf etmek zorundasın.
ma
Sen alıyorsun puanı.
tab
Öykü veya ben veya Ivan'ı evine götürmüyoruz.
tabii ki ben ondan bahsetmiyorum. Hani pa- para verip almak değil diyorsunuz da hani mağazadan alıp e, hazır almak da olmuyor mu?
Sen mesai harcadın, emek vermedin. Mesai başka bir şey, emek başka bir şey. Kendin oturup diksen o emektir.
Hazır alsam emek mi?
Hayır, mesai harcamak.
Buradaki elbiseler hazır değil mi?
Değil.
Diktirme mi?
Evet. Benimki diktirme.
Diktirme.
Aslı.
Herkesin diktirme o zaman.
Şimdi Sevil'cim şöyle bir yerden gidiyorsun. Belki orada hatalısın. Evet, beğendiğiniz kürkü yapan yaptı bunu da dediğin zaman aynı markadan, aynı yerden gidip de her şeyini beğenmek mümkün değil. O güzeldi, bu değilmiş demek ki.
Hayır, her şeyi beğenin demiyorum ama hani puanlama da hani burada da hani bir uğraş, bir çaba var, o yüzden dedim.
Ya çabadan değil, yani
Hani abiye değil denilip de hani tamam neyse ben özür dilerim.
bak bir kere yoldan verilmiyor. Kimseye emek, emek üzerinden verilmiyor. Yoldan puan da yok. Son çerçeve baktığı zaman o daha abiyeymiş, sen değilmişsin. Bu bir karar.
Peki. Abiye değil dedikleri için ben yorum yaptım o yüzden. Kusura bakmayın.
La ilahe illallah ya. Ter akıtıyorum. Hadi artık aynı şeyi ya. Çok özür dilerim, müdahale edeceğim. Ha biri aynı şeyi söylüyorsun ama yani.
Neden ben? Ama öğrenmek istiyorum yani.
Sabah oldu yani yavrucuğum, hadi artık. Ne öğreneceksin?
Ya bir saniye. Bir...
Puan verilmiş ve kabul edeceğiz, bitti.
Sen, ben karşında çocuk yok senin ya, düzgün konuşur musun?
Ama yeter, ben burada ter döküyorum ışığın altında.
Ben de ter döktüm bugün, dün de döktüm. Allah Allah, herkes ter döküyor.
Aynı şeyi tekrarlıyorsun ama izah ediyorlar bir daha.
E tamam, niye soruyorum? Herkes soruyor. Ben mi sorunca kabahat oluyor? Ben çocuk değilim lütfen
Ya sabır bismillah ya Rabbim
Sen hesap
ya.
ya.
soruyorsun arkadaşım.
Tamam tamam.
Sen hesap soruyorsun.
Ben Hayır ben çocuk değilim. Beni azarlıyorsunuz. Ne oluyor arkadaşlar?
Azarlamıyorum artık, dayanamayacak haldeyiz, onu söylüyorum.
Bir kendinize gelin lütfen.
Lütfen diyorum.
Ben çocuk değilim lütfen.
Tamam,
Beni
Çocuk değilsin ama hem hesap
kimse ki...
azarlamayın ya. Ne
soruyorsun hem
Bakın bir şey söyleyeceğim.
oluyor anlamıyorum.
ağlıyorsun.
Uzun saatlerdir çekimdeyiz, gerildiniz. Dolayısıyla kimse kimseyi azarlamıyor. Öyle yanlış anlamayalım. Sen alıngansın.
Ay sesini yükselterek sus falan demesi hoş değil yani.
Burada ne sesler yükseldi? Bu ruh halinde biraz anlayışlı olmak lazım.
Ay şu kızı da delirttin ya, sana helal olsun yani.
Rica ediyorum artık hani uzatmayalım.
Tamam ben konuşmuyorum. Siz harikasınız, süpersiniz.
Hayır konuşabilirsin ama hep aynı şey tekrar tekrar.
Tamam susuyorum ben. Tamam okey tamam susuyorum.
Peki bir yorum daha alalım, sonra Gizem'i gönderelim. Nil,
Ben çok beğendim. Çok zarif. Çok güzel görünüyorsun.
hazır mısın? Geçebilirsin. Gizem Özdilli, ayakkabı sekiz yüz elli lira, çanta dört yüz elli lira, elbise üç bin beş yüz lira.
Gizem çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Yani bir kadının olması gerektiği gibi takı yok, gayet sade ve saçlarını aksesuar olarak kullandığını görüyorum. Ben öyle yorumluyorum. Ve arkaya değil tek taraftan böyle hakikaten çok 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 zarif. Fakat bir yere takıldım. Yırtmacın fazla olmasına takıldım. Onu biraz daha aşağı indirip oraya çantanla bağlamlı herhangi bir broş, doreli olur, taşlı olur, ufacık bir şey, çok büyük değil. Yırtmacın bittiği yere onunla sınırlandırıp oraya minicik bir hareket, başka hiçbir şey istemez. Hakikaten saçın elbisenin aksesuarı olmuş. Ben bu haliyle çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyorsun Gizem. Hoş geldin öncelikle. Burada bir şeyin örneğini çok güzel göstermişsin. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Saçları öne alırlar ya buraya. Burada işlemeler vardır, burada taşlar. O hiçbir zaman o zaman öne alınmaz. Şimdi işte dümdüz, kapalı, öne almak anca bu şekilde güzel kullanılabilir ki işin gerçeği de budur. Daha fazla konuşmuyorum. Ben on veriyorum sana.
Aa, teşekkür ederim.
O kadar doğru bir elbiseyle ödül almışsın ki Paris'te. Böyle Türk kadınları olduğunu da gördüler ve dudakları uçukladı. Tek bir yerden puan kırdım. Ayakkabının altının o kadar yüksek platformunu istemiyorum.
Altı.
Dümdüz siyah olup elinde o çanta olmalıydı. Dokuz.
Teşekkür ederim.
Copy paste alıyorum ve dokuz veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Geçebilirsin.